Evet atım, yarın denize gideceğiz, tamam mı? Hadi gel gezelim. Burası çok güzelmiş ya. Tamam, o da ne? Koş koş koş. Koş. Koş ya. Tam şu acı biberi yiyecektim. Gel. Tam şu ezmeyi yiyecektim. Burada bir kanlar içinde yatıyor. Burada da mezar var. Ölmüş. Ha, uyumuş. Evet. Ne yapacağız şimdi biz? Bilmiyoruz. Hadi. Katil kim? Among Us oynayalım. Ya şimdi gecenin bası Among Us mi olur? Among Us oynamıyoruz ki. Gel gel katili bulalım. Tamam. Ben şuraya doğru gidiyorum. Sen birazdan gelirsin. Ben şehre de ben daha bu dışarıya yeni çıkıyorum ondan. Ama biz seni alırken sen dışarıyı görmüştün. Ama o zaman burası yoktu. Burası güzel. Ne güzel ya. Tamam deniz var. Anladık denizi. Ne mezarı ne ölüsü. Yazık. Heh. Gel bakalım. Gel gel. Akıllı tontiş. Karanlık oldu karanlık. Tamamdır. Biz yine gece görüş iksirimizi aldık. Saat şu an 19. Saat 19. Dakika mini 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 top. Mini toplar kavuralım. Ella uşu taruga rasopaten. Ya sen ne diyorsun? Ne? Ya kızım. Ne? Kız mı? Sen boğazın acıyor boğazın. Beni yollarız bir odaya, bak orada kalırım. O zaman horoz gibi ötme. Bak bak babaannesine hala laf sokuyor. Ne yapayım? Gözlüklü emoji. Ya be, o sadece bir kere olur. Dün kekolarımla ben saklambaç oynuyordum, tamam mı? He. Sonra ne yapayım, gözlüklü emoji dediğim gülüp gülüp kaldılar. Ha, videosunu çekseydim bari. Nasıl çekeyim? Nasıl çekeyim? Ama neden biliyor? Çekmedim. Neden biliyor musun? Unuttum. Çekecektim. Ama bir keko çekmiş bir keko. Gel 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 gel. Gel, bir saattir gelemedin. Gel artık gel. Kutilerim. Kedi misin? Ay ay. Ya. Bak sana ne diyeceğim, gel. Gel yardım edeyim gel. Hobi. Ha işte oldu. Gel. Tamam ay teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim, bu siteye girer misin? Www. Deniz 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 Deniz, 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 deniz. Oğlum yeter, ne denizi? Deniz, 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 deniz. Deniz, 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 deniz. Deniz, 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 deniz. Deniz, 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 deniz. Deniz, deniz, ya yeter. Deniz.com, deniz.com, hey, s, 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 s. Küfürlü koma girmeyi unutmayın. Ya gel be. Bir şey diyeceğim. Şimdi polishaneye gideceğiz, tamam mı? Ama karakola gideceğiz. Yes karakol. Seni oraya hapsedeceğim. Sen bugün iyice şımardın yavrum. Sonra ben ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim evime, Saprote'ye haber vereceğim. Saprote mi? Ya da Saprote şimdi yanıma gelsin. Tamam. Ama beni hapishaneye atma. Saprote buraya ışınlan. Saprote geldi. Baba. Baba baba. Baba bak sana ne diyeceğim. Biz dün çilekli koka almamışız. Kolayı bugün alsana. Oğlum sen daha 2 yaşındasın. Nasıl yaşın ya? Ama baba. En iyi Coca-Cola mı? Yes no diyorlar. Yes diyen çok var.
Tamam da sen onlara inanma, dinosorlar seni hasta eder, mideni dolaşınca.
İyi tamam. Bir şey diyeceğim. Kedi var mı? Kedi avına gitmek istiyordum.
Oğlum iyice şımardın. Senin hastaneye gitmen lazım. Sen delirmişsin.
Aynen aynen delirdi. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel kuzum gel. Allah! Ne oldu lan? Şimşek çaktı. Ya öyle bir korktum ki şu an ayakta duramıyorum. Elim titriyor. Ne oluyor ya? Gel gel gel. O çok soğuk. Gel mağarada. Gel mağaraya gel. Mağarada yatalım bari. Gel. Ay ama ben üşümeye başladım. Her tarafım ıslak. Tamam bekle. Heh. Şimdi burada ne güzel ısınırız. Hadi bakalım gel. Ay yanıyor yanıyor. Şunda yanmazsın inşallah. Ay gitti gitti geldi. Allah. Bir patladı, gel gel buraya gel ya. Ay bununla da yanıyorsun ya. Her türlü yanıyorum. Tamam tamam. Gel gel gel. Atalım şunu bari. Hop. Ba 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 ba. Atıyorum B'ye B'ye yola yürü. Gel sen şimdi gel.
Hemen şuraya girmemiz lazım. Koş koş koş. Koş koş. İn aşağı. Gel en aşağıda korunuyoruz. Allah, atım gitti. Atım atım atım. Atım. Bebeğim neredesin? Gel gel tamam. Yavrum benim, kuzum benim. Ses ver. Ne oldu? Ana kopmuş. Nereye gitti bu yaramaz? Denize düşmüş olamaz ki. Dur şuraya bakayım. Hemen gel.
Atım geldi. Ay ben kayboldum.
Babası galiba senin çocuğun kayboldu. Ne? Kaybolduysa seni döverim.
Döverim bak.
Gelirim yanına. Benim sürü gücüm var. Aynı Minecraft Pro'lerinde Hüsamettin gibi. Sen onu biliyorsun biliyorsun. Kaç kere söyleyeceğim. Kaç kere söyleyeceğim. Kaç kaç kere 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 kaç. Geliyorum yanına şimdi seni geberteceğim. Nasıl geberteceğim?
Şimdi görürsün.
Yanına ışınlanıyorum. Ha, gebertiyorsan gebert. Bu bak. Kaçıyorum ben.
Geliyorum şimdi.
Aa, şimdi nereye gittiğini biliyorum. Geliyorum yanına. Şu yumurtayı yiyeyim bari. Ay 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 kaç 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 kaç. Yemeyeceğim yumurtayı. İçeride kocaman at var. Geliyorum. Allah! Buz gibi buz gibi. Allah şimşekler çakıyor. Zaten evimi de kaybettim. Galiba artık sokakta yaşayacağız. Fakir olduk galiba. Eyvah artık evsiziz. Harita nereye gösteriyor? Galiba en başa geldik. Siyahlar. Evet o galiba toprak şurada. Ölüm toprağı göremiyoruz da şu kırmızı olan ne? O kan galiba o kan. Adamın kanları gidip kanları temizlememiz lazım. Ya da o Bilal. Neyse. Ben atmadım ki ona okları. Orada oklar vardı tamam. Ben sadece bu yayları ne yapıyordum biliyor musunuz? Allah. Kaplumbağaları avlıyorum. Yanlış duymadınız. Ve bir tane kaplumbağa gördüm. Ya gel. Allah her yer patlamaya başladı. Eyvah. Yavruları da vurayım. Ama deniz kaplumbağaları avına giriyorum. Allah'ım hadi. Vurulun artık yeter. Ya vuramayacağım ben bunları galiba. Gideyim. Şu kılıçla yapayım. Gelin şimdi bu bakışın vaktine güne güne neyse ben gideyim.
Udaş ben buradayım, hoş geldin. Hoş bulduk demeden önce lütfen bir selam ver. Selam, selam, selam.
Ben sana dersini vermemiş değil miydim? Ben sana
Öldü. Babası da öldü. Hey sen bizim arkadaşımıza ne yaptın?
Ne? Allah, yakalayamazsınız ki, biz uçan ama biz uçan atlarız. He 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 he. Bırak sırtımı bana değil. Davar kadar kucaksın da kaplumbağa bulursun ya. Bir vuruşla Allah, her yer patlıyor. Neresin atım? Atıcık, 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 atıcık gel. Tıkı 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 ya. Hadi tıkı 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 yapalım. Tıkı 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 tıkı. Suyun içinde su atı su. Tıkı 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 tıkı. Babo, babo, indir beni sırtından babo. Ya ben senin baban değilim. Babo, Şirek nerede? Şirek çok eğlenceli oluyor babo. Babo, delikanlım yok babo. Ya bu çocuk benim kafamı şişirecek, kafamı. Hadi hadi, neresi neresi? Güvenli olacağımız yer, ben boğulmaya başladım. Bence artık sudan çıkmalıyız. Nasıl çıkacağız derler. Böyle yapayım ve indim şimdi. Yolla senin hakkını olsun. Sonra olmasa bile hakkını helal et. Bayağı bir uzaklaşmışız. Ana burada bir tane at var. Atım atım atım. Babu beni bırakma babu. Bak hala baba diyor ya. Hala baba diyor. Sen orada boğul kal hadi. Boğul kal orada. Babo, babo beni bırakma babo. Babo ölmek istemiyorum babo. Babo ejderhaları çok severim babo. Sen bir ejderhasın ya, ben bir astronotum. Bekleyin arkadaşlar, şimdi size kendimi göstereyim. Bakın gördünüz mü? Allah Allah. Bir de bana diyor ki ejderha diyor. Allah Allah. Ha. İşte güvenli evim. Oh be, güvenli evimi buldum. Sabahtan beri burayı bulamıyorum zaten. Evet, yatağım da burada, yayım yeşil. Ne güzel ya. Emma bir gibi, Emma gibi, erken erişim, erken erişim, erken erişim. Öldü. Ne biçim bağırıyor.
Erken erişim testi. Erken erişim testi. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar, şimdi ben artık çok zenginim. Şimdi onun için ne yapacağım biliyor musun? Hani şimdi size nasıl zengin olduğumu anlatayım. Normalde bakın. Şimdi Zümrüt'ü bakın, şimdi size nasıl zengin olduğumu anlatacağım. Şimdi tabii hayatta kalma var ya, orada biraz zor oluyor. Tabii yaratıcıda zaten zenginiz ama tabii arkadaşlar eğer bir zümrüt, elmas, yani altınınız, demiriniz olsa çok. Ya tam zenginsiniz. Evet. Bakkal bakkala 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 gideyim. Bakkal bakkal amca evine yok mu? Bayım beni bırakmayın bayım. Merhaba merhaba bakkalat. Kola var mı bir adet? Var. Ama zümrütten aynen bir tane ucuz yani. Pahalı pahalı. Hadi zümrütünüzü verin. Tamam. Ha, ve hadi alın beyefendi. Teşekkür ederim. Kola kola kolayı alamadım. Kola mı? Kola bak dök geliyorum. Bu bir tuzak he. Alamamazlık yapma bana. Bak paranı alacağım, paranı yeter yeter. Bak paranı alacağım yeter yeter. Paranı paranı. Gelemezsin ki. Seni görüyorum. Şimdi sana kolayı döktüm. Oya kayboldu. Bence burası aynen dükkanda kapı kaşım. Yok yok, ben burada yaşayamam kardeşim. Ya kardeşim tamam tamam. Bir kola atıs alacağız ya. Merhaba, ben bir kola almaya geldim de sütüsü kaç acaba? Diyormuş. Ya bakkalcı at. Ben bir kola almaya geldim, itiraz ettim. Ha ha ha. Alamamazlık bir tuzak he. Haritayla Allah. Bu gece çok ürktü, bence kaçmalıyız. Arkadaşlar evimizi kaybettik ama evet artık güvenli bir evim var. Artık yeni evim var. Bu evde yaşayacağız. Evet arkadaşlar. Evet. Suya düşeyim deme. Balkondan kendimi aşağı atayım deme. Su bak tozu almayı unutma. Herhalde dari agari kostan. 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 Öğretmenim ben bir şey diyeceğim. He. Siz bir yüksek yer yapın. Ben orada eğlenmek istiyorum. Ya düşersin düşersin, bir şey olur Allah korusun. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Peki deniyorum.
Bak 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 bak. Ya ben oynayacaktım. Hayır, ben oynayacağım. Al. Hop 1 2 3. Şimdi aşağı atla. Atayım mı? Ay. Dur atla. Allah. Zaten de bir şey olmuyor ki. Hayır. Hayır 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 hayır. Atım gitti neyse. Hadi ben ona doğru gidiyorum. Gaz bitti, gaz bitti. Gaz bitti. Hayır.